Merhabalar efendim, Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Doçent Doktor Teyfur Erdoğdu bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türker Bey, hoş bulduk.
Şimdi hemen Papa'nın Volkswagen Arena'da İstanbul'da yaptığı ayini nasıl yorumlarsınız? Burada okuduğu bir ayet var. Buradan ne çıkarabiliriz? Sizin yorumunuzu merak ediyoruz.
E, teşekkür ediyorum. Hakikaten yani ilginç bir olay yaşanıyor. Neden? Çünkü Papa Leo e, ilk kez kilise dışında bir ayin düzenledi ve bu İstanbul'da binlerce kişinin katılımı, binler, e, yüzlerce kişinin daveti huzurunda oldu. Müslümanlar vardı. E, Yahudi, Yahudi bazı e, ileri gelenler e, davetliydi. Bir kısmı reddetti, gitmedi. E, yani aykırı bulduğu için. E, Süryaniler vardı, Ortodokslar vardı. E, toplu bir şekilde ayinde dualar edildi. Şimdi bazı tabii Müslüman e, cenahın, yani o ayine katılmayan ve hatta e, davetli olmasına rağmen reddedenler e, bir noktada şunu vurguladılar. Dendi ki ayin e, milyarlarca e, Katoliğin ruhani lideri. Yani inanılmaz tabii önemli birisi ve bu ruhani lider aynı zamanda tarihsel olarak Osmanlı Devleti'nin en büyük düşmanı. Yani hani Osmanlı Devleti'nin en büyük düşmanlarını sıralayalım dedik de, dediğimiz zaman hakikaten papalık klasik Osmanlı döneminde bir numara düşman. Tamam. Sonraları Almanya filan oldu. Evet, sonra yani modern döneme gelin İngilizler, İtalyanlar, Fransızlar gibi. Ama şimdi dikkat etmek gerekirse e, buradaki ayinde yapılan dualara eşlik edenlerin el açıp amin dedikleri, dedikleri husus Hazreti İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğu ile bir e, bahis var. Yani hangi Müslüman Tanrı'nın oğlu olduğunu iddiasını kabul eder? Bu tabii mümkün değil. Bir de tabii Müslüman cenahın bu hadiseden tedirgin olmasının sebeplerinden biri şu. Yani yılbaşı çamı süslenmiyor, hindi yenilmiyor veya yılbaşı gecesini idrak etmek pek, pek yani hoş karşılanmıyor. E peki bunları yapmıyoruz, yap, yapılmasına, e, yapılmasına rahatsız oluyoruz. Kültürel erozyon diyoruz bunlara. Peki bu açık açık ayinin İstanbul'un orta yerinde, herkese açık bir şekilde, yani davetli davetsiz biletini alan girdi. Nasıl bu tefsir edilecek? Yani ki Ortodoksların bile hoşlanmadığı Katolik dünyası ve Katolik inancını biz nasıl hazmedeceğiz dedi diyor e, yani Müslüman cenah Türkiye'deki. Tamam, bu kendileri açısından elbette ki haklı bir duruş. Ama ayinin içinde verilen mesajlar barışa yönelik, esenliğe yönelik ve huzura yönelik. Bu tamam. Hatta Cumhurbaşkanı da bu barış ve esenlik konusunda e, Papa'ya teşekkür etti. Katolik dünyasının e, içinde sükunet, huzur, barış olmasını temenni etti. Şimdi bakın, burada elbette ki Papa'nın e, sözlerinin e, bir E, muhatabı var. Aslında bu Siyonist İsrail devleti. Neden? Çünkü yakın zamanda İsrail hükümeti e, Lübnan'ı bombaladı. Oradaki Hristiyanlara ve Müslümanlara ayrım yapmaksızın saldırıda bulundu. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın mesajı bu. Papa'nın mesajı bu Lübnan'a. Fakat ister Lübnan'da olsun, ister İznik'te, Ankara'da ya da İstanbul'da dört kere Papa çok ilginç bir ayet.
Evet. O ayeti okuyayım mı ben hocam? Hemen okuyacağım hocam şimdi. Diyor ki Luka on iki dokuz, on iki otuz dokuz kırk bir. Ama şunu bilin ki ev sahibi hırsızın hangi saatte geleceğini bilse de evinin soyulmasına fırsat vermez. Siz de hazır olun. Çünkü insanoğlu beklemediğiniz saatte gelecektir.
Evet, şimdi burada e, çok fazla gerçekten önem arz eden iki konu var. Bir, hırsız nedir?
Nedir hocam?
İki, insanoğlu kimdir?
Evet. üç dört kez üst üste okuduğu ayet.
Evet, şimdi
İnsanoğlu beklemediğiniz saatte gelecektir.
evet bakın şimdi burada çok fazla e, yani yorumcuyu dinledim, e, okudum. Hiçbiri buna bir açıklama getirmemiş. Hırsız gibi gelmek e, İncil'in ruhunda çok fazla yerde geçer ve aniden demektir. Bir baskın gibi. Sen rehavet içinde hareket ederken o aniden gelir. İlla olumsuz birinin gelmesi için kullanılmaz İncil'de hırsız kelimesi. Yani bir şeyi çalmak, bir kötülük yapmak için değil. Çoğu yorumcunun fark ettiğim kadarıyla bir olumsuzluk, bir felaket tellallığı yaptığını görüyorum. İnsanoğlu dediği ise İncil'de Hazreti İsa'nın kendisine taktığı isimdir.
Öyle mi?
Ve evet, yani çeşitli sıfatlar kullanır Hazreti İsa ama esas insanoğlu kelimesini tercih eder. Papa'nın e, bu ayeti sıklıkla muhtelif yerlerde okumasının sebebi şu: hazırlıklı olun. Hazreti İsa nüzul edecek, yeniden gelecek. Bu bir mesaj. Bir, yani Hristiyan dünya için bir müjde. Yani sabredin, dişinizi sıkın. Hazreti İsa siz beklemediğiniz bir anda çıkacak. Artık bunun son noktasına, son aşamasına gelindi mesajı verdi Papa.
İsa Mesih gelecek diyor yani.
Kesinlikle bakın, insanoğlu dediği Hazreti İsa'nın İncil'de kendi için kullandığı bir sıfattır ve bunu yaklaşık olarak yetmiş yerde, İncil'in farklı yetmiş ayetinde tekrar eder. Başka sıfatlar da kullanır tabii kendi için ama esas insanoğludur Hazreti İsa'nın kullandığı bu sıfat. Bizim açımızdan da çok önemli. Yani babanın oğlu değil, insanoğlu. Hazreti İsa kendi için bunu kullanır. Papa'nın da bunu vurgulamasının sebebi gaflette, gaflet uykusundasınız, uyanın, İsa gelmek üzere. Şimdi bunu siyasi açıdan okursak, e, bu tabii yani İsrail hükümetine karşı söylenmiş bir cümle. İki, yine siyasi açıdan okursak Ortodoks alemine söylenmiş bir cümle. Artık ihtilafı bırakın, İhtilaf çözüm merkezi papalıktır. Hazreti İsa geliyor, zaten ister istemez birleşeceğiz. Hazreti İsa hepimizi toplayacak. Gelin biz ümmeti olarak onu hoş bir şekilde karşılayalım. Aramızda kavga gürültü olmadığı ve bir birlik olduğu şeklinde onun önünde secde edelim.
İstanbul'da bunu dile getirmesinin bir özel anlamı var mı hocam?
Çok acayip gerçekten. Bunu İstanbul'da vurgulamasının tek sebebi Rus Ortodoks Kilisesi'ni e, bertaraf edip onu etkisizleştirip e, Rum Ortodoks Kilisesi'ni esas kabul etmesi, kendiyle bir ve eşit kabul etmesi. Çünkü Rusya'daki Ortodokslar da İstanbul'daki Patrik ve İstanbul'daki Ortodoksluk merkezlerini Rusya'dakilerden daha kutsal olduğunu düşünerek çok sık buralara ziyarete gidiyorlar. O yüzden Papa'nın vurgusu o İstanbul'da Ortodoksluğa yönelik bir vurgu. Üçüncüsü, Papa tabii bir teolog yani aynı zamanda. Evet, yani şöyle söyleyelim, Katolik inancına göre ilahi bir varlıktır Papa. Yani normal bir insan değildir. Hani Müslümanlar için bir veli anlama, tanımlaması vardır. Veli. Evet, mucizeli. Papa bir peygamber değildir ama peygamberin doğrudan temsilcisidir. Bizdeki halife gibi insan özelliklerinin yanında ruh, kutsal ruhtan haber alan ve asla yanılmayan bir canlıdır Papa. O yüzden hem teolog olması hem yanılmamış, yani yanılmaz olması, infabilite, Müslümanlara yönelik de bir mesaj var. Biliyor çünkü Müslümanların Hazreti İsa'yı beklediğini.
O logoyu sizinle televizyonda konuştuk.
Evet.
Tek Tanrı, tek din, tek ibadet. Müslümanlara da şunu söylüyor. İsa geliyor, siz de geleceğine inanıyorsunuz. Hazırlıklı olun. Müslüman, Katolik, Ortodoks hepimiz birleşiyoruz.
Bu yani e, tehlikeli, hani biz Müslümanlarca biraz tehlikeli görülen bir çağrı bu aslında. Hani çok da e, matah bir durum değil herhalde, değil mi?
Yani şöyle, Hazreti İsa'yı bekleyen Müslümanlar onun yeryüzüne indiklerinde Müslüman olarak hareket edeceğini, İslam şeriatına göre hareket edeceğini, bu yüzden çok endişelenecek bir şey olmadığını, e, diğer Hristiyan cemaatlerinin veya mezheplerinin de Hazreti İsa'ya uygun olarak e, Müslümanlığa geçeceğini, hatta onlarla birlikte namaz kılacaklarını e, bekliyorlar. Ama papalığın belli ki ve muhtemelen e, böyle olduğunu düşünmekte bir problem yok. Şudur, beklediği şey aslında Ortodokslukla Katolikliğin birleşmesinden sonra Katolik inancının hakim olması ve İsa'nın bu Katolik inanç üzerine, bu şeriat üzerine hareket etmesi. Yani kilise teşkilatını bozmadan e, devam etmesi ki kilise teşkilatı Hristiyanlığın kurduğu bir teşkilat değildir. Pagan Roma İmparatorluğu'nun kurduğu bir teşkilattır. İmparator Konstantin zamanında temelleri atıldı, kanonize edildi. Sonra devamında başka eklemeler veya düzeltmelerle bugünkü kilise teşkilatı oluşturuldu. Ortodoks kilisesi de aynı şekilde Roma İmparatorluğu kurduğu bir teşkilattır. O yüzden İsa geldiğinde diyelim, yani Katoliklerin beklediği gibi e, bu Katolik inancının takipçisi olmasını beklemek, yani bir kere sadece dinleri bir tarafa bırak, inançları bir tarafa bıraksak, e, mantıken ve tarihsel olarak baktığımızda pagan Roma İmparatorluğu'na tabi olacak demek istiyorlar. Öyle bir şey mümkün değil. İsa Hristiyanlık şeriatının e, diyelim e, tatbik etmesi ve ihya etmesi için buraya geldiğinde bu olmayacak. Yani olmayacak olan böyle bir kilise teşkilatı, ruhban teşkilatı, aralarında hiyerarşinin kurulması, Papa'nın hiçbir şekilde yanılmaması, kutsal ruhtan haber alması ki hatırlarsınız logoda lale var diyorduk. Aslında onun ateş lalesi olduğunu. Evet, Osmanlı'da lale sembolünün aynı zamanda ismi Celal, yani Allah'ın sembolü olduğunu altmış altı hatırlıyoruz ki bu aynı zamanda lale ve Allah aynı ebced hesabıyla birbirine denk düştüğü için onu kullanıyor. Ama Bu e, sizinle yaptığımız son programda da Ateş Lalesi'nin kutsal ruh ile Hristiyanlara bilgi ulaştırdığı sadece e, havariyun, yani havariler olması gerektiği. İkili vizyon meselesi. Bunu sizinle daha önce de konuştuk. Yani Hristiyanların bir kısmı rüyet denilen rüya ile ilham arasında, ama rüya ile vahiy arasında, hatta ilhamla vahiy arasında kalan bir derece var. Buna rüyet diyoruz. Bunu da aldıklarını iddia ediyorlar. Yani dikkat edelim, çok karmaşık bir yapı var ve Papa ısrarla şunu söylüyor. Hak din Katolikliktir. Ortodokslukla Katoliklik birleştiğinde Ortodoksların hatalarından vazgeçip bizimle birleşmelerini bekliyoruz. Ve aslında e, üçüncü aşamada da İsa'nın hakikaten gelmeden önce biz barışalım ama geldikten sonra da Müslümanları da içimize alacağız iddiası çok önemli bir iddia ve bunu en az dört kez farklı yerde Papa bu son gelişinde dile getirdi. Lübnan'da buna dahil.
Hocam e, yayında demiştiniz ki siyah ayakkabı giydi ama ayin yaparken kırmızı giymesi gerekiyor demiştiniz. Ama o da yine siyah giydi.
Evet ve burada
Neden sizce?
bu da tamamen Hazreti İsa'nın gelişiyle ilgili e, Pied Noir denilen siyah ayaklılar, yani biz günahkarız, biz hatalıyız, biz suçluyuz manasına gelen bir e, aslında sembolizmi kullanmış oldu Papa. Hazreti İsa'nın gelişinden önce günahlarını itiraf eden, e, mahfiyatını e, itiraf eden bir tavır içinde olduğu için kırmızı yerine siyahı tercih etti. Lübnan'da biz kırmızı bekliyorduk, orada da siyah giydi.
Hmm. Siz şu anda yurt dışındasınız. Söyleyeyim mi nerede olduğunuzu hocam? Yani orada nasıl yankı buldu bakabildiniz mi?
Yok. Efendim, e, e, tabii buradaki irtibatlar ve buradaki bağlantılar e, ile e, yani ben bazı şeylerin daha derinlemesine e, öğrendiğimi söyleyebilirim. E, yani özellikle e, bu papalık merkezine yakın olan ve içeride çalışan e, burada tanıdıklar başka şeyler.
İtalya'dasınız siz şu anda, İtalya'dasınız, Roma'dasınız, doğru mu?
Evet. Ve tabii bu e, yani ilginç bir gelişmeye sebep oluyor. E, bu bakımdan Türkiye'nin e, çok hassas bir dengede yürüdüğünü söylemek mümkün.
Lübnan'da ne bekliyoruz hocam? Büyük bir coşkuyla karşılandı Papa. Ee, orada geleneksel danslarını yaptılar. Tabii Lübnan Orta Doğu'da en çok Hristiyanın yaşadığı ülke. So, ikinci kimdir bilmiyorum. Suriye midir acaba? Ee, yani orada işte özel bir aracın içerisinde halkı selamladı. Tabii coşku daha fazlaydı orada sanki.
Çünkü Katoliklik yani Lübnan'da çok hakim bir mezhep. Aynı zamanda papalık özel arabasıyla dolaştırıldı. Ve Lübnan hakikaten ilginç bir şekilde e, yani Katolikliğin Orta Doğu'daki kalesi denebilir. Gerçekten bu tabiri kullandığımızda yanlış olmayacak. Ama e, bu kadar coşku Türkiye'de ben beklemiyordum. Neredeyse Lübnan'daki kadar büyük bir coşku var.
Evet.
E, Papa için Papa Hazretleri ifadesinin kullanılması tamam saygı gereği olabilir ama bir devlet başkanıdır. Osmanlı Devleti veya Cumhuriyet'in ilk yıllarında asla papalığa ve papaya hazret denmemiştir. Osmanlı'da papanın ve papalığın e, sıfatı laindir. Yani papayı lain dediği zaman lanetli papa demektir bu. Çünkü gerçekten Müslümanların bir numaralı düşmanıdır. E, çeşitli e, çevreler farklı düşünebilir. Ama yine de ben e, bu görüşün değişmediğini e, anlıyorum. Yani Müslümanlık açısından papalık bir numaralı tehlikedir. Neden derseniz çünkü Müslümanlık büyüyen, gelişen ve çok fazla cemaati olan İtalya'da, Fransa'da, Avrupa'nın muhtelif yerlerinde, Katolik dünyasının güçlü olduğu, olduğu yerlerde genişleyen bir cemaate sahip. Bu Katoliklik ve papalık için büyük bir tehdit. Bu yüzden e, fakir fukara, muhtaç durumdaki Kuzey Afrika Müslüman ülkelerinde Katoliklik ters e, misyon faaliyeti göstererek örneğin Bedeviler arasında gençleri Katolikliğe çekmek için para teklif etmeler, okuma teklif etmeler, burs teklif etmeler gibi birçok yöntemle çekmeye çalışıyorlar. Yani Müslümanlar Katolikliği bir düşman olarak kabul etmese de Katolikler Müslümanlığı bir numaralı düşmanı olarak görürler. Ve bunun asıl sebebi e, Ortodoksluk zaten üç yüz dört yüz bir nüfusa sahip, genişlemiyor, sayıları artmıyor. Protestanlık, birçok Protestan kilisesi bomboş. Yani Avrupa'nın kuzey ülkelerine gittiğiniz zaman bunlar satılık e, kiliseler olarak birçok ilanda yer alıyor. Protestanlık da genişlemiyor. Genişleyen iki büyük hareket var. Ee, bir tanesi İslam, diğeri daha küçük de olsa Budizm. Budizm de tabii eski e, reklam ile yapmış olduğu etkiyi kaybetti. Budistlerin de çok sert uygulamalar içinde olduklarını dünya müşahede ettikten sonra.
Vatikan'da acaba nasıl yankı buldu İstanbul'daki bu ilgi? Yani beklenmeyen ilgi. Ama demek ki İstanbul'da bu ilgiyi bekliyorlarmış ki önceden altı bin kişilik planlı bir ayin yapılıyor. İznik, hem bunu sormuş olayım, Vatikan sizce ne düşünüyordur? Hem de İznik'teki konsili izlediğinizde, konsili diyorum yani oradaki ayini izlediğinizde gözünüze çarpan, dikkat ettiğiniz ne vardı?
Şimdi bir kere Vatikan tabii, yani Papa Vatikan'ın dışında böyle bir e, hareket içinde olması mümkün değil. Fakat Vatikan'ın İstanbul'daki bu e, iltifat, itibar görmesi çok mutlu etti. Ve ayinin bu şekilde serbestçe yürütülmesi sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin muhtelif yerlerinde halkın gösterdiği sevgi Vatikan'ın e, politika olarak doğru bir politika yaptığını e, kabul ettir, etmesine sebep oldu. Yani Vatikan çok bu hususta mutlu. İznik meselesine gelince benim açımdan e, şu önemli. Yani ne olacak? Bir tane işte bir şapel, e, küçük bir kilise. Okay. Ama bakın buradaki mesele şu, en son vaftiz edilen kilise bu İznik'teki bazilika. Yani Papa oraya giderek bu kiliseyi vaftiz etti. Yani Hristiyanlık aleminin bir son kalesi gibi burayı hac merkezi haline getirdi. Yanı sıra e, Rum Ortodoks Patriğini alıp beraber ayini yürütmeleri aslında burayı sadece bir Katoliklik merkezi değil, burayı bütün Hristiyanlığın merkezi ve hac e, konumlarından birine haline getirmesi aslında e, çok önemli bir kazanç Katolik dünyası açısından. Çünkü inisiyatifi, önceliği kendileri ele aldılar. Daveti Rum Ortodoksluğa yaptılar. Ve burada bir Go oyunu vardır bilirsiniz, yani Uzak Doğu'da bir kale almak gibi bir şey. Yani o alanı ele geçiriyorsun. Evet, turizm merkezi gibi anlıyoruz, din turizmi gibi anlıyoruz, okey. Ama aynı zamanda bir hac merkezi oldu. Ne gibi? Şöyle anlaşılması için bir örnek vereyim. Mesela e, Mekke'yi Münevvere, Mekke'yi Me- Mekke, Medine'yi Me- Medine'yi Münevvere, Kudüs, İstanbul, bunlar mukaddes yerler. Tamam. Ve diyelim bir tane daha mukaddes bir yer inşa ediyorsunuz. Veya tarihten bulup çıkarıyorsunuz. Bunun gibi bir yer e, İznik'teki bazilika. Yani mukaddes yerlerin sayısı arttı.
Vay be.
Bu da tabii Katolik dünyası için çok büyük bir kazanım oldu. Neden? Hakikaten e, dünya üzerindeki yayılma alanlarını tespit etmiş oldu. Ama burada ilginç bir husus var. Bilim e, dinin hizmetinde nasıl e, arkeoloji sayesinde Bu topraklarda Müslümanlardan önce oldukları. Evet, üç yüz yirmi beşte zaten olanları biliyoruz ama Müslümanlardan önce biz burada mevcuttuk. Varlığımız Müslümanlardan önceydi demeye getiriyorlar. Çünkü yani arkeolojinin böyle bir e, araç haline getirildiğini İsrail'de de görüyoruz. Muhtelif yerlerde de görüyoruz. Sürekli İsrail'in Filistin topraklarında kazı yapması, arkeolojik çalışmaları yürütmesinin temelinde Araplardan önce aslında buranın esas, asıl otokton ahalisi işte İsrailoğulları demek için. Burada da bir benzerini gördük. Evet, biz Hristiyanlar Müslümanlardan önce bu toprakların sahibiydik. Evet, zaten bilinen bir şey ama tapusu ortaya çıktı.
Hocam e, Sultanahmet Camii'ni de ziyaret etti Papa. Ayasofya'ya Katolik olduğu için mi gitmedi? Yani bir Katolik Hristiyan Ayasofya'yı ziyaret etmez mi? Yoksa bilmediğimiz başka bir şey mi var?
Evet, şimdi daha önce de Sultanahmet'i ziyaret eden papalar oldu. Turistik bir yer. İşte Mavi Cami diye bütün dünyada tanınan filan. Evet, mimarisi e, yani önemli ama belki Süleymaniye kadar önemli olmasa da merkez konumda bir cami. Fakat merkez konumdaki caminin konumu, evet, Bizans Sarayı'nın üstünde, yani kocaman büyük bir Bizans Sarayı'nın üstünde kurulu ama Ayasofya'ya bakan bir cami. Ayasofya'ya Papa'nın, daha önceki papaların gitmiş olmasına rağmen bu papanın gitmemesinin sebebi şu: müzeyken gidiyor, camiyken gider ise camiliğini meşrulaştırmış olur.
Hmm.
Yani Ayasofya'yı ben ziyaret ederim, ister müze olsun ister cami. Beni ilgilendirmez manasına gelirdi eğer orayı ziyaret etseydi. Orayı ziyaret etmemesi bilinçli bir tercih. Ben bu hareketi kabul etmiyorum. Yani e, kilisenin müzeye çevrilmesi tamam ama onun bir camiye dönüştürülmesi benim tarafımdan kabul edilemez. Kilise Vatikan tarafından kabul edilemez. O yüzden ben oraya ayağımı basmam dedi.
Hmm. Bu yüzden. E, son olarak hocam e, o zaman orto, yani buradan Papa ayrıldığında Ortodokslarla Katolikleri birleştirmenin adımını attı mı? Ve attı.
Attı.
E, özellikle ekümeniklik konusunda nasıl bir yansıma oldu hocam sizce?
Tamam. Bu e, biliyorsunuz Ökumenik Patrikhane, Ökumenik Kilise aslında evrensel diye çevriliyor ama hatalıdır. Bunu Fatih e, bahşetti Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra. Ve dedi ki benim topraklarım altında yaşayan Ortodoksların reisisin sen Fatih Sultan Mehmet. Burada ökümenikliği sınırları belli olan alanlardaki Ortodoksların hakimi olarak anlamak lazım. Ama Papa şunu yap, yaptı burada. Dedi ki sen bütün Ortodoksların ruhani reisisin dedi. Ee, Rum Ortodoks Patriğine. Yani Rusya'daki Ortodoksların da ruhani reisisin. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Ortodoksların da. Böylelikle aslında ben Katoliklerin, sen ruhanilerin, e, Ortodoksların ruhani liderisin demiş oldu. Yani onun statüsünü e, sadece kendine bağlı kiliselerle sınırlı kılmadı. Otosefal dediğimiz, yani kendi kafasına göre müstakil değil, otosefal, e, yani bağımsız ama aynı zamanda da bir Ortodoksluk temsilcisi. Onların tamamını ve oradaki yani e, Ortodoks müminlerin tamamını İstanbul'a bağladı ve Rus kilisesini de tanımadığını bu şekilde ima etmiş oldu. Böylelikle büyük bir güç bahşetti aslında e, Patrik Efendi'ye, yani İstanbul'daki Rum Ortodoks Patriğine.
Bartolomeo. Hocam bu İskenderiye'deki ve e, Antakya'daki e, kilisenin varlığı peki yani onlar İstanbul'dan daha üstün değil mi aslında?
Neden değil? Aslında onlar biliyorsunuz Hazreti İsa'nın havarileri tarafından kurulmuş olmalarına rağmen, rağmen Antakya ve İskenderiye. İstanbul, Roma İmparatoru Konstantin'in e, kurulmasıyla birlikte, Neo Roma ismiyle, Yeni Roma olarak kurulmasıyla birlikte buranın bir mukaddes, bir kutsiyet kazanması istendi. Roma'yı Hazreti İsa'nın havarilerinden Petrus kurdu. O yüzden üçüncü büyük e, yerleşim yeri ve önemli. O Katoliklerin eline geçti ama Antakya ve İskenderiye, dikkat edin, iki büyük merkezken Petrus, yani Roma kilisesini kuran Petrus'un kardeşi Andreas güya İstanbul'a gelmiş, orada bir kilise inşa etmiş. Yani bina olarak değil, bir e, teşkilat olarak ve Aziz Andreas yortusu dediğimiz yortu otuz Kasım. Yani Papa'nın burada bulunduğu tarih, ayinin yapıldığı tarih. Bu şunu gösteriyor. İstanbul Petrus'un kardeşi tarafından kurulunca dördüncü büyük Hristiyanlık merkezi haline geldi ama sonra statüsü Fatih Sultan Mehmet ile İskenderiye ve Antakya'nın üstüne çıkarıldı.
Hmm. Bunu tam tersi okuyanlar da sanki var gibi hatırlıyorum da o yüzden sordum.
Yani bütün Ortodokslar Fatih, bütün Ortodoksların hakimi sensin dedi İstanbul Kilisesi'ne. Bu yüzden.
Tamam hocam. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. TeyfurErdoğdu hocamız bizlerle beraberdi. Roma'dan canlı bağlantı yaptık kendisine. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.